Selamün aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun abim?
Yozgat Şehir Hastanesi'nden geliyorum Kadılı Sağ ol, Allah razı olsun.
Geçmiş olsun abim. Sen nereliydin?
Kadılı Köyü'nden.
Kadılı köyündensin. Anladım. Ne iş yapıyorsun köyde, ne oluyor?
Çiftçilik yapıyorum.
Çiftçilik yapıyorsun. Güzel.
Evet.
Bize Kadılı köyünden bir baba yiğit lazım. Yok mu sizin köyde bir baba yiğit?
Benden iyi baba yiğit mi olur?
Ya baba yiğit dediğimiz çekim ücretini karşılayan kişiye baba yiğit denir.
Ka- karşılarız emmoğlu.
Emmoğlu.
Beraber de köyümüzün güzelliklerini gezek, anladığım.
Söz mü?
Söz.
Yarın gelirim bak.
Telefonlaşak. Yarın olma.
He.
Ya işlerim var yarın.
He.
Şurada bir havuz yaptırıyorum. Yarın onun çadırına neyine gitmem gerekiyor.
He.
O yüzden yalan çıkmayın.
Anladım. Sen yine de Kadılı köyünün gurbetçilerine şöyle bir seslen. Bir baba yiğit bulak da şu Kadılı köyünü güzel camine çekelim.
Kadılı.
Yok mu tanıdığın gurbette?
Olmaz olur mu? Altı senemi verdim Hollanda'ya. Hepsi bilir beni.
Abo, şu isimlerini bir say bayım. Hangisi baba yiğit çıkacak?
Başta ba, baştan e, Halıcı, Karahacı Halıcı, Bıdırayıf Samet Halıcı, Mustafa Kartal, daha ismini sayamadım. Yusuf Küçükşahin, Abdullah Küçükşahin, İsmail Küçükşahin, Mustafa Küçükşahin. Arkadaşlar, bunlar benim akrab, bunlar bunlar benim akrabalarım.
Bu arkadaşlardan hangisi baba yiğit yapar? Akrabalı da hangisi baba yiğitlik yapar?
Hepsi de yap. Hepsi de yapar.
Sponsor olurlar mı? Köyü güzel camine çekeceğiz.
Hepsi. Köy güzelce çekeceksin babacığım. Bunların hepsi sponsor olur. Sponsor olmayanın yerine ben kefilim.
Değil mi?
Aynen öyle.
Sen diyorsun ki Kadılı köyünün gurbetçileri tutkun diyorsun.
Hepsi, hepsi köyünün için ölürler.
Hı. Anladım. Hadi bir selam gönder o zaman. Seni tanıyanlara.
Herkese bol bol selamlar. Ben İsmail Halıcı. Hepiniz tanıyorsunuz. Allah izin verirse inşallah izine geldiğinizde tekrar görüşürük. Benim de sizi yalan çıkartmadığımı görürsünüz. Siz de beni yalan çıkartmayın.
İnşallah.
Hele de Yusuf emmim.
Tamam abicim.
Samet Halıcı. Samet Halıcı, bu iş sana düşüyor.
Samet kesin sponsor olur diyorsun yani.
Benim yeğenim. Benim yeğenim.
Kesin olur diyorsun yani.
Olur. Bence olması lazım.
Tamam o zaman. Sen olur diyorsan olur abim.
Olur.
Hadi.